Ben yatağı bulduğumuz gibi bırakalım dedim.
Seni çok seviyorum Nazlı.
Ben de seni. Çok. Bunu böyle özgürce söyleyebilmek o kadar güzel ki.
Bence aramızdaki bu anlaşmayı feshetmemiz çok iyi oldu.
Hı hı. Çok.
Dün gece her şey çok güzeldi. Artık biz normal, evli bir çiftiz.
Evliyiz. Gerçekten.
Bence en kısa zamanda balayına gidelim.
Hı, çok mantıklı. Ama önce buradan çıkmanın bir yolunu bulalım. Hadi. <laughs>
Bu yolu takip edersek arabaya ulaşırız.
Çok kolaymış. Nasıl kaybolduk biz akşam?
Dün kafamız biraz dağınıktı, bugün her şey daha net.
Ben çok acıktım.
Sen bir de bana sor kurt gibi açık. Seni bir... Kaybettiğimiz zaman için o kadar üzülüyorum ki.
Üzülme. Güzel günler daha yeni başlıyor.
Sana söz veriyorum. Çok mutlu bir hayatımız olacak.
Çok mutlu. Dudu teyze mi o? Ay Ferit bu kadın çok garip, her yerden çıkıyor.
Hı? Ne yapıyorsunuz öyle yolun ortasında sarmaş dolaş ha? <laughs>
Biz...
Sabah yürüyüşüne çıkmıştık.
Evet. Dün akşam hava karardığı için mantar toplayamadık. Sabah gelip tekrar topladık.
İyi iyi, çok iyi. Görüyor musun Sabri? Barışmışlar. İddiayı sen kaybettin. <laughs> Hadi geçiverin arkaya da bırakıverelim sizi hadi.
Gitti benim koyun ana.
Dudu teyze sen hiç zahmet etme. Bizim araba şurada, yürürüz biz değil mi Ferit?
Olur mu öyle? Hadi geçin hadi.
Hadi geçelim. Teşekkürler.
Çok güzelmiş buralar. İyi ki kaçmışsın.
Aslında yapmak istediğim çok şey var burada daha. Ama restorana dönmem gerek.
Geliriz yine. Bulut'u da alırız.
Zeytin ağacını ziyaret ederiz.
Kestane ve mantar toplarız.
Sonrasında muhtemelen kaybolup kulübeye sığınırız.
Aşk kulübemiz.
Şu anı bozmak istemiyorum hiç. Ama kahvaltımızı ettikten sonra yola çıkmamız lazım.
Sen nasıl istersen sevgilim.
Sevgilim.
Hayatım, aşkım, güzel karım.
Masal gibi değil mi? Efendim Fatoş?
Ay Nazlı neredesin sen ya? Dünden beri hiç konuşmuyoruz yani. Merak ettim Allah Allah.
Tamam Fatoş, tamam dur. Güzel gelişmeler var.
Çok güzel gelişmeler mi var? Ay kız yoksa?
Fatoş aşk olsun. Bak telefonda konuşmak istemiyorum bunları. Ben gelince belki sana detaylıca anlatırım.
Ay detay dediysen kesin çok acayip şeyler olmuş Nazlı. Allah'ım hemen gelmen lazım ya. Hemen gel, uçarak gel, hemen gel.
Fatoş hadi kapatıyorum şimdi. Ferit geliyor, konuşuruz sonra.
Tamam hadi öpüyorum bebeğim. Ayşe'cim şunu da 8 numaralı masaya.
Kimle konuşuyordun?
Fatoş'la tabii ki. Merakla beni bekliyor.
Artık rol yapmamıza gerek kalmadı.
İçimizden geldiği gibi yaşayabiliriz.
Sen de kendini böyle hafiflemiş hissetmiyor musun?
Hem de nasıl. Teşekkürler.
Günler.